Herkese merhabalar, ben Yiğit Cihan Yalçın. Bu videodaki konuğum Melike ile birlikte sizlere bu sefer özgeçmiş hazırlarken dikkat edilmesi gereken noktalardan bahsedeceğiz. Çünkü özellikle inşaat mühendisliği öğrencileri mezuniyet esnasında e, özgeçmiş hazırlarken bazı zorluklarla karşılaşabiliyorlar ya da nasıl hazırlayacaklarına dair e, emin olamıyorlar. O nedenle uzun yıllar insan kaynakları departmanında tecrübe kazanmış sevgili konuğumuz bizleri bu konuda aydınlatacak diye düşünüyorum. Evet Melike.
Evet, teşekkür ederim Yiğit'ciğim. Genel olarak aslına bakarsan e, sade ve okunaklı bir özgeçmiş hazırlamak bence en doğrusu. Yani formatı düzgün olmalı, resmi bir fontla yazılmalı özgeçmiş. Bu Comic Sans'la falan yazan, yazılan özgeçmişler olabiliyor.
Komik oluyor.
E, genel olarak formatı e, düzgün olmalı. İlk olarak C V'yi, özgeçmişi hazırlarken dikkat edilmesi gereken konu bence bu. E, onun dışında tabii.
Bunda bir nok- bir sorum olacak burada. Çünkü internette çok güzel formatlar da var aslında. Hem işte header, footer'ların düzenlenmiş olduğu, hem farklı renklerin katıldığı. Yani çok tabii ki gayri resmiyete kaçmadan bu tarz formatların kullanılması bir sıkıntı yaratır mı?
Hı hı.
Hatta bir olumlu etki yaratır mı başvurularda? Onu öğrenmek isterim.
E, aslında yaratmaz. C V okumak çok daha kolay olacağı için o ilgili formatlarda İK yetkilisi için çok daha kolay olacaktır o C V'yi incelemek, analiz etmek. E, benim burada söyleyeceğim tek şey aslında şu, genelde e, inşaat mühendisleri değil ama mimarlarda, tasarımcılar, tasarım eğitimi almış olanlarda görüyoruz. Böyle bambaşka bir formatta işte e, dikey değil yatay, bambaşka görsellerin olduğu gibi çeşitli, evet kendilerini güzel ifade edecekleri alan o C V ama e, karşı tarafın da o C V'yi kolay analiz etmesi gerekiyor.
Hmm.
Dolayısıyla çok normalden uzaklaşmadan o internette buldukları güzel, işte Europass'in falan bazı formatları var, onlar genelde kullanılıyor.
Hı hı.
E, Kariyer.net'teki C V formatı bence okuması çok kolay bir format. Oradan faydalanabilirler hani başlıklar konusunda.
Hı.
Ee, hani o Kariyer.net özgeçmişini kullanmak istemiyorlarsa da e, ilgili başlıkları oradan bakabilirler kendi formatlarını oluştururken. Sade ve kolay okunabilir olması buradaki kritik nokta.
Bir de bu noktada özellikle format başlığı altında bir şey daha söylemek istiyorum. Çünkü ülkeden ülkeye formatlar çok değişebiliyor ve buna bağlı olarak içerik de çok değişiyor.
Hı hı.
O noktada eğer yurt dışında bir firmaya başvurmayı planlayan öğrenci arkadaşlar da yeni mezun arkadaşlar varsa o ülkede geçerli olan formata bakıp ona göre de içeriğini düzenlemeleri gerekiyor. Bu noktada dikkat diyorum.
Aynen, yani o ülkenin Kariyer.net'i gibi bir portalı muhakkak oluyor. Oraya bakmaları onlar için bir referans olacaktır.
Evet, peki diğer noktalar nelerdir? Devam edelim istersen.
Ee, tabii yani e, öncelikle eğitim ve deneyim başlıkları muhakkak olmazsa olmaz zaten. Hangi yıllar arasında hangi eğitimi aldılar, not ortalaması neydi bu eğitimi alırken? Bunları kronolojik olarak yazmalarını bekleriz. Tabii ki ilkokula kadar <laughs> gitmelerine gerek yok. Lise ve sonrası bizim için önemli. Eğitim ve deneyim başlıklarında yazılanlar aslında sondan başa doğru biz e, okuyoruz C V'yi. E, o yüzden sondan başa doğru bir kronolojik sıralama yaparlarsa yine C V'nin okunaklı olmasını sağlayacaklardır. E, bu deneyimleri yazarken tabii yeni mezun...
Peki, ona, oraya geçmeden önce bu noktada bir şey daha söylemek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü e, yeni mezun arkadaşların yazabileceği çok fazla tecrübe olmuyor staj haricinde. Bu noktada okurken e, tamamladığımız projeleri yazmamız gerekir mi ya da e, çok mu detay kaçar?
Hı hı. Ee, şöyle tabii yeni mezunların C V'sini tam ben de ondan bahsedecektim. C V'lerini doldurması bu anlamda senin dediğin gibi biraz daha farklı olacaktır.
Pardon.
Edindikleri staj deneyimlerini deneyimler başlığı altında yazabilirler ve stajda edindikleri deneyimlerden bahsedebilirler. Eğer staj deneyimleri yoksa senin dediğin gibi yer aldıkları bitirme projeleri olabilir ya da bunun dışında ödev olabilir yaptıkları, bundan bahsedebilirler. Kendilerini orada ilgi alanları, edindikleri deneyim, tecrübe biraz hani ne alana yönelmek istiyorlar? Bunu görmek lazım yeni mezun birinin C V'sinde ki doğru bir değerlendirme yapılıp doğru pozisyona yönlendirebilsin ilgili İK yetkilisi.
Anladım, yani staj yapmamış olanlar bunları yazsın değil de hem staj hem projeleri yazmaları gerekir mi diye sormuştum. Ama o noktada bir de yine e, konuklarımızdan birisi paylaşmıştı. Yaptıkları veya tamamladıkları projeleri bir portfolyo şeklinde de e, oluşturup yeni mezunken iş başvurularında kullanabilirler.
Hı.
Yani destekleyici ve detaylı bir doküman olarak da portfolyo oluşturup yaptıkları projeler üzerinde bunları da iş başvurularında sunabilirler diye ben de ek bir parantez açayım. Peki deneyimleri yazarken diye başlamıştın sen, lafını bölmüştün.
Aynen, katılıyorum sana. Aha. Bu deneyimleri işte staj deneyimi olabilir ya da e, bir önceki videoda konuştuğumuz gibi hani okurken belki deneyim edinmiş olabilirler yarı zamanlı olsa. Bu deneyimleri yazarken muhakkak firma adını belirtmeleri önemli.
Hı hı.
E, o firmada hangi pozisyonda hangi rolü üstlendiler bunu yazmaları önemli. E, hangi tarih aralıklarında o firmadaydılar? E, mümkünse ay ve yıl olarak belirtilmesi yine önemli olacaktır. Bir de tüm bu başlıkların altında aslında birkaç maddeyle hangi sorumlulukları aldılar o pozisyonda çalışırken. Örneğin şu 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 işte projelerin AutoCAD'de süperpozelerin yapılması bir kısaca bir özet olabilir. Ya da işte saha imalatlarının kontrol edilmesi eğer sahada deneyim edindilerse. Ya da teknik ofiste çalıştılarsa işte haftalık aylık raporlamaların yapılması gibi başlık altında birkaç maddeyle genel olarak edindikleri deneyimi kısaca bir detaylandırmaları beklenir ki hangi alanlarda tecrübe edindikleri okunabilsin o C V'den.
Evet, burada da mesela benim kendi başıma gelen bir eksik yanım olmuştu zamanında bu tarz sorumlulukları sayısal olarak somutlaştırmamam daha sonrasında bazı anlaşılmazlıklara yol açmıştı. O nedenle benim de tavsiyem şu olur bu noktada. Mesela saha mühendisliğinden bahsettin. Sen saha mühendisi olarak işte beton dökümünden sorumluydum yerine işte şu kadar metreküp betonun benim denetimim altında döküldü vesaire diye daha sayılarla desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Evet, güzel olur gerçekten. Hani e, yönetilen bütçenin büyüklüğü olabilir yine burada. Hani biraz daha sayısal verilere göre evet detaylandırmak güzel olacaktır ama tabii bu detayları yazarken de tüm e, C V'yi de detaya boğmamak gerekiyor.
Evet. Evet.
E, evet, önemli detayları ihmal etmememiz gerek ama biraz daha da özet geçmek gerekiyor. Yani iki ya da maksimum üç sayfalık bir C V uygun olacaktır. Okuması kolay olacaktır. Bazı C V'ler yedi sekiz sayfa oluyor. Tüm bu e, detayları, yani görüşmede görüşülecek tüm detayları C V'de yazıyorlar. E, ya da aldıkları işte bütün sertifikaları, bütün eğitimleri C V'lerine yazıyorlar. C V daha kalabalık görünsün, daha işte deneyimli görünmek için. Yani bunlara çok gerek yok bence. E, özet olarak iki ya da üç sayfalık maksimum C V'ler uygun olacaktır.
Bir de en başta C V formatından bahsetmiştik ya, bu tarz internette de bulunabilecek güzel formatlar var diye.
Hı hı.
Bu formatların bence şöyle bir avantajı da var. Onlar tüm boşlukları doldurdukları için herhangi bir bilgiyle, mesela işte bildiğin dilleri bir yere koyuyor, kişisel özelliklerini bir yere koyuyor falan. Dediğin gibi sayfa sayısını da azaltabilecek format aslında bu formatlar ki o da sen de dediğin gibi sizin de dikkat ettiğiniz, önem taşıyan bir konu.
Aynen. Yani sekiz sayfalık bir C V'si var diye aday elemesi yapmıyoruz tabii ki ama bizim işimizi kolaylaştırmaları açısından, daha kolay akılda kalmak açısından tavsiye edebilirim bunu. Yine İK yetkilisinin, o C V'yi inceleyen yöneticilerin akılda, aklında daha kolay kalmak için e, fotoğraf aslında kullanılabilir. Tabii fotoğraf ekleme konusu biraz da kişisel verilerin korunması kanunu da e, çıktıktan sonra biraz daha tercih sebebi aslında. Aday bunu tercih edebilir ya da etmeyebilir.
Hı hı.
E, yani biz rahatlıkla söyleyebilirim ki bir e, fotoğraflı ya da fotoğrafsız diye C V ya da fotoğraftaki görüntü de hoş olmadığımız için bir aday elemesi yapmadık ön değerlendirme anlamında. Çok e, abuk fotoğraflarla karşılaşabiliyoruz. İşte arabasının önünde poz veren, e, gelinliğiyle, damatlığıyla, e, işte sosyal ortamlarında e, çektiği fotoğrafları, kendi selfiesini koyan, işte çok e, adayların özgeçmişlerde fotoğraflarıyla karşılaştık ama bu bir eleme kriteri değil, sadece hani akılda kalıcı olmak açısından fotoğraf eklenebilir.
Bu bayağı ama akılda kalmış mesela bu tarz fotoğraflar koymuş.
Tabii bu, evet, <laughs> ismini hatırlamıyorum ama fotoğrafı hatırlıyorum yani.
<laughs>
<laughs> Ee, eğer fotoğraf eklemeyi tercih ederse e, adaylar kurumsal işte çektikleri bir fotoğraf genelde vesikalık tercih edilir.
Hı hı.
Daha şık olacaktır C V'de.
Bir de burada mesela e, formatın ülkeden ülkeye değiştiğinden bahsetmiştik. Ayrı, aynı şekilde fotoğraflı veya fotoğrafsız olması da ülkeden ülkeye çok değişiyor. Ben birazcık araştırma yaptım.
Evet.
E, Amerika'da, Kanada'da ve Birleşik Krallıklar'da fotoğrafsız olması gerekiyor özgeçmişlerin. Çünkü oradaki e, işte e, işçi ve ayrımcılığa karşı diye çevirebiliriz Türkiye, Türkçe'ye.
Evet. Evet.
Kanundan dolayı zaten fotoğrafsız olması gerekiyor ki ön yargılı ya da fotoğrafa bakarak bir değerlendirme yapmasın insan kaynakları.
Aynen.
Aynı, aynı şekilde Avrupa, Çin ve Japonya'da da fotoğraflı olmasını tercih ediyorlar. Onlar artık kendi e, bilecekleri bir durum ama e, sen mesela e, yüzde elli yüzde elli yani çok önemli değil diye bahsediyorsun ama bazı ülkelerde olmak zorunda veya diğer ülkelerde de fotoğrafsız olması gerekiyor diye şartlarda mevcut.
Evet.
Buna da dikkat etmek gerekiyor o zaman.
Evet. Bunların dışında tabii C V'de e, alınan eğitim ve sertifikaların da yer alması beklenir. E, yine ama az önce bahsettiğim gibi yani bu sayfa sayfa yazılmasına gerek yok ya da e, bu eğitim ve sertifikaların hani profesyonel hayat dışında bir eğitim <laughs> aldıysa kişi, bir sertifikaya sahipse bunun orada hani hobiler başlığı altında belki kısaca detaylandırılabilir ama eğitim ve sertifikalar başlığı altında mesleki anlamda, profesyonel anlamda hangi eğitimleri aldı, hangi sertifikalara sahip bunu görmek isteriz. Örneğin aday finans uzmanı pozisyonuna başvurmuştur ya da inşaat mühendisidir ama amatör denizcilik belgesi vardır. Bunun C V'de yer almasının, bu başlık altında yer almasının bir önemi yok. Gereksiz bir detaydan öteye gidemeyecektir. Dolayısıyla yine mesleki anlamda olması gerektiğini söyleyebilirim.
Peki yeni mezunlar C V'lerine üyesi oldukları toplulukları veya takımları yazmalılar mı? Ben mesela yeni mezunken iş başvurularında yazıyordum çünkü e, bir topluluğa üye olmak da veya bir takıma ait olmak da farklı yani karakteristik özellikleri gösterebilir diye düşünüyorum. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bence tabii ki yazabilirler. Tabii ki yazabilirler. Hani hangi alana ilgisi olduğu o şekilde bir e, okunmuş olur C V üzerinden.
Hı hı.
E, görüşmeye çağrılırsa aday zaten yine onun üzerinden de detaylandırılıyor olur. Bence tabii ki senin dediğin gibi eklenebilir.
Tamam.
Tamam. Bunun dışında e, yine kullanılan bilgisayar programları ve yabancı dil bilgisi de C V'de olması gereken başlıklar. E, tabii bu bilgisayar programları, ilgili programların hangi seviyede kullanıldığı ve yabancı dil seviyesi gerçekçi bir şekilde e, belirtilmeli. Bence ülkemizin yap- kanayan bir yarası bu yabancı dil konusundaki söylemler. İşte anlayabiliyorum ama konuşamıyorum diyen çok aday oluyor ve e, bunların çoğu yabancı dil bilgisi C V'sinde iyi seviye, iyi ve üzeri seviyelerde oluyor. Ya bu konuda dürüst olmak, biliyormuş gibi yapmaktan çok daha kolay bence. Orta seviye ise orta seviye, yani bu şekilde belirtilmesi gerektiğini düşünüyorum. Gerçekçi olmak burada önemli.
Tabii son olarak bir de referans bilgisi kısmı var. C V'lere eklenecek e, konu başlığı olarak. Burada hani kişisel verilerin korunması kanunu yine bir de biraz daha e, gündeme geliyor. E, buraya vereceğiniz isimleri muhakkak bilgi sahibi etmeniz gerekiyor. Sizin de zor durumda kalmamanız adına. Ya da şöyle belirtebilirsiniz referans bilgilerinizi. İşte istendiğinde, gerektiğinde sizinle paylaşılacaktır şeklinde bir metin ekleyebilirsiniz.
Hı.
Eğer ismen eklemeyi tercih ediyorsanız ilgili kişilere sizi referans olarak ekledim diye belirtmenizde fayda var. Ee, özel hayatınızda sizi iyi tanıyan e, eşiniz, dostunuz, akrabanızı referans olarak eklemeniz yine gereksiz bir detaydan öteye gidemeyecektir. Dolayısıyla yine referans bilgisi paylaşırken e, genel olarak profesyonel hayatta edindiğiniz deneyimlerinize istinaden beraber çalıştığınız, raporladığınız amiriniz konumundaki kişileri eklemeniz faydalı olacaktır. E, tabii öğrenciler, yeni mezunlar için bu beraber çalıştığınız hocalar olabilir. E, onları eklemek olabilir. Yine staj deneyimleri oldu ise stajlardaki beraber çalıştıkları yöneticiler olabilir. Bu kişileri de eklerken C V'nize eğer ismen ekleyeceksiniz yine hangi şirkette beraber çalıştığınız, işte ilgili kişi hangi pozisyonda çalışıyordu, siz ona raporlama yapıyor muydunuz, yapmıyor muydunuz görebilmek açısından bu detayları da belirtmenizde fayda var.
Bir de tabii ben okurken LinkedIn ya yoktu ya da bu kadar popüler değildi ama şimdi LinkedIn tabii uluslararası bir platform. Ee, ben de oradan da mesela bana referans yazmaları talebinde bulunuyorum.
Hı hı.
Ee, siz de başvuruları değerlendirirken mesela LinkedIn profili varsa ve özgeçmişinde belirtilmişse girip bakıyor musunuz mesela LinkedIn profiline?
Hı hı. Şöyle aslında LinkedIn yeni yeni kullanılmaya ve ülkemizde bir iş arama platformu olarak görülmeye başlandı. LinkedIn güzel bir kaynak bence bazı pozisyonlar için ama bazı pozisyonlar için de çok verimli bir kaynak olmuyor.
Hı hı.
Dolayısıyla C V'sinde varsa ve biz ihtiyaç duyuyorsak, C V'sinde okuyamadığımız bir bilgi varsa eğer, o zaman LinkedIn'e yöneliyoruz genelde. Ya da Kariyer nokta net ya da başka platformlardan bulamadığımız adaylar olursa LinkedIn'de bizim için bir aday havuzu oluyor. Oradan da aday arayışı yapıyoruz. Bu şekilde söyleyebilirim LinkedIn'deki tarafı. <laughs>
Anladım, tamam. Ee, başka bir nokta var mı özgeçmiş hazırlarken dikkat edilmesi gereken paylaştığın?
Benim yok. Senin aklına gelecek gelen bir şey varsa onu konuşabiliriz.
Ee, benim de yani yeni mezun veya öğrenci arkadaşlar için LinkedIn'deki referanslar ne kadar önemli olur ilk iş başvurularını bilmiyorum ama kariyerinde belli bir noktaya gelmiş ve tecrübe kazanmış insanların e, LinkedIn üzerinden de referans e, almaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü E, öncelikle LinkedIn'de çok daha fazla bilgi verebiliyorsunuz. Yani kendi profilinize çok fazla bilgi yükleyebiliyorsunuz.
Evet.
E, özgeçmişte bir veya maksimum iki sayfayı e, geçen uzunluğa tecrübe kazandıkça bunların hepsi sığmıyor maalesef.
Evet.
E, öncelikle LinkedIn'in böyle bir özelliği var. Çok daha fazla ve detaylı bilgi yükleyebilirsiniz oradaki profilinize. İkincisi de e, tabii daha uluslararası, yani uluslararası platform olduğu için oradaki referanslarınız da LinkedIn üzerinden de iş başvurularında bulunabilir. Profilinizi ziyaret eden insan kaynakları yöneticisi de size yazılan referansları da okuyup ona göre de bir e, tavır alabilir diye düşünüyorum.
Evet. Bir de bu LinkedIn'le ilgili ben yine bir şey eklemek istiyorum. Son zamanlarda LinkedIn'e girip işte aday araştırması yaparken vesaire girdiğimde bir LinkedIn'in Facebook gibi kullanılmaya başlandığını görüyorum aslında.
Evet.
Böyle saçma sapan profesyonel hayatlarıyla alakası olmayan bir takım paylaşımlar yapıyor benim e, çevremde gördüğüm kadarıyla kişiler.
Doğru.
Yani orasının profesyonel bir platform olduğunu unutmadan bence biraz hareket etmek gerekiyor. Paylaşımları da buna göre yapmak gerekiyor. Bunu ekleyebilirim.
Anladım. Tabii sen insan kaynaklarında uzun tecrübeler e, edinmiş bir yönetici olarak eline birçok da özgeçmiş ge- geldiğini düşünüyorum. Ondan dolayı da bu videoda detaylı bir şekilde özgeçmiş hazırlarken nelere dikkat edilmesi gerektiğini bizlerle paylaştın. Teşekkür ederiz tekrardan.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.